Hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, Roleplay'deyiz. Teröristiz. Ee, server'ı sonradan linkini vereceğim. İyi seyirler. Hadi başlayalım. Hevaller. Dinliyor musunuz?
Efendim oval. Dinliyoruz. Dinliyoruz.
Şehre gidip gitmeyeceğiz pardon. Şehrin girişinde bekleyeceğiz. Dağda bekleyeceğiz. Geleni vuracağız. Tamam mı?
Allahu Ekber.
Allahu Ekber.
<laughs>
Allahu Ekber.
Allahu Ekber.
Tamam, takip edin.
Tamam, şehire girmeden haraç keseceğiz.
<laughs>
Yarrağa bak, yavaş keselim.
Bu arada yanımda Kaan Safkan ve e, Reziller Gaming'den Tarık Kaya var arkadaşlar.
Sağ.
Sağ.
Sağ ol. Bu şehir yolu nerededir ya?
Ya yolu bilen bir heval yok mu, bize öncelik versin, bu bilmiyor bu.
Bizi sar abi.
Aha.
Hala. Çok iş.
Terörist başı.
Çok iş heval.
Ya hevalim bize yol göster, biz şehire gitmek istiyoruz.
Şehir, şehrin kapısında bekleyeceğiz. Gelenleri sıkacağız.
Tamam ya, Joseph biliyor. Joseph sen nerelisin ya?
Joseph Bonlu Bonlu Bonlu.
Sen, sen, sen galiba yurt dışından gelmişsin. Anam baban yurt dışından gelmiş. Sen kaliteli adamsın ha. Beyler bu adam zengindir şimdi bak.
Bu bu gavurdur, gavur, gavur.
Gavur değil o. Sesin çıkmadı ha.
Niye çıkmadı?
Zenginmiş bu. Tamam.
Tamam, hadi gidelim.
Bize yol göstersin. Aha su tankeri.
Baksana.
Su tankeri. Allahu Ekber.
Allah ekber.
Allahu Ekber.
Çattı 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 çattı.
Allahu Ekber.
Çattısı lan gayrı.
Bu patlamıyor.
Yavaş.
Bu nasıl su tankeri ya? Sesim iyi mi beyler?
Aynen aynen.
Ya bu kurt gibi ya. Abo bak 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 kamaşullah gibidir o.
Vallahi öyle vallahi.
<laughs>
Denize bak evvel.
Apo deniz vardır ha.
Heval yüzak mı heval? Atmaz bıcı bıcı yapar bıcı bıcı.
Ya denize bak. Atlama atlama sakın sakın sakın.
Bıcı bıcı abi.
Yol yürüdük ki. Beyler itmeyin vururum ha.
Abi silahım yok ya. Vallahi.
Yolumuza devam edelim haval.
Shit. Abi, abi, abi böyle saldırsak.
Hadi gidelim. İt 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 it. Atla heval. Hadi beyler üç deyince denize atlıyoruz. Bir. İki. Üç.
üç. Yanlışlıkla no, no clip açtı.
<laughs>
Aa abi ölmedim lan.
Yazıktır ya, getirelim yazıktır.
Abi ölmedim lan.
Gel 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 yazık gel gel yazık gel.
<laughs> Evet.
Atla bak ya. Atla bir.
Abi. Aa abi şimdi
Ha öldü.
geldim havalar kurtulamazsınız bende.
Nasıl geldin lan?
Heval Allah getirdi Allah.
Bu bu wizard'tır, wizard, wizard.
Allah. Allahu Ekber. Tabii. <laughs> Ben de seni.
Ya söyle bakayım, sen kurt değil misin sen, nasıl yaptın onu?
<laughs>
Abi sen mi ettin?